Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, videoma, evimize hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Ee, beni soruyorsanız ben çok iyiyim elhamdülillah. Sabah canlı yayın, akşam canlı yayın, ortasında da arkadaşların canlı yayınına katıl derken hiç artık ne ev işlerine, ne de köy işlerine, ne dış işlerine veya ne iç işlerine hiç fırsat bulamaz hale geldim. Herhalde eve bir kadın tutmayınca edemeyeceğim gibi geliyor bana. Yani daha para kazanmadan ben <laughs> eve kadın tutmak zorunda kalacağım yani. Bana yardımcı tutmak zorunda kalacağım yani böyle giderse. Çünkü gerçekten hiçbir işimi yetiştiremez hale geldim. Bu yapraklar iki günden beri bu poşetin içinde böyle kaldı. İnanın yani kırış kırış olmuşlar, yapraklarım mahvoldular dünden beri. Çünkü bunlardan sonra canlı yayın açtım. Akşam canlı yayınlara girdim arkadaşlara destek olsun diye derken yapraklar böyle bu hale geldiler. Çok güzeldi yapraklarım. Bu bağ bizim e, hemen evimizin dibinde var. İnşallah o bağı da gösterecektim size geçen gün. E, acele bir yere gittiydik. Bak yağmur yağmış. Burada çok yağmur yağdı arkadaşlar. Çok sel var. Etrafımızda Kastamonu'da sel var. Karabük'te sel var. E, Bartın'ın ortasından da Bartın çayı geçiyor. E, yani e, bakmışsınızdır mutlaka haritada. Bartın'ın ortasından Bartın çayı geç, geçiyor. Eyvah eyvah. Şeyim düşüyordu. Bartın çayı geçiyor Bartın'ın ortasından arkadaşlar. O kadar korkunç bir sel oluyor ki Bartın'da. Anlatamam size. Çukur orta kısmı, çayın geçtiği yerler alçak kesim tabii ki. Oralarda e, çok sel oluyor. Oralarda oturan arkadaşlar gerçekten çok çok inanın e, çok çok şey zarar görüyorlar yani. E, Allah muhafaza buyursun sevgili dostlarım. Allah göstermesin yani. Evet. Öyle işte. Yani e, Selze'de kardeşlerime geçmiş olsun diliyorum buradan doğru da. İşte aklıma geldi. Bunları bir an önce yapmam lazım. Bunları haşlamam lazım. Ee, biz bunları böyle yapıyoruz. Böyle şimdi bunları bitireceğim bu şekilde. Böyle dizeceğim. Düzgünleyeceğim ya da ne diyorsunuz bilmiyorum. Ondan yapacağım. Bir yandan çay da içmeye çalışıyorum. Hiçbir şey yetişmiyor artık. Hiçbir şey yetiştiremiyorum. Çünkü artık benim de bir ayım kaldı. Bir ayın içerisinde bin aboneyi tamamlamam, dört bin dakikayı tamamlamam lazım arkadaşlar. Yani gece gündüz e, rüyalarımda abone, dakika, abone, dakika. Başka hiçbir şey düşünemez hale geldim yani. Allah muhafaza buyursun. Bu ne iştir böyle anlamış da değilim. İnsan kaptırdığımda bırakamıyor. Öyle işte sevgili dostlarım. Allah nasip ederse bunları bu şekilde düzgünleyip biz arkasından bunları e, haşlıyoruz. Yani şöyle kaynar suyu koyuyoruz. Kaynar suyun içerisinden Kaynar suyun içerisine şöyle bir iki tarafı döndürüveriyoruz. Bunlar e, haşlanıyorlar. O işlemi yapmazsak da olmuyor biliyorsunuz. Öyle yapmak zorundayız. Bunlar e, siyah üzüm bağı. Çilek üzümü. Aha, çilek üzümü diyorlar galiba bunlara. Bunlar onlardan yani. Şöyle şöyle. Bunları ben şimdi tamamlayıp yapacağım. Ondan sonra da tencerede haşlayacağım. Haşladıktan sonra içini hazırladım. İçi bile hazır. Saracağım. Ee, sarıp tabi bu kadar yaprağı bir anda sarmam mümkün değil zaten de. Ee, böyle bir gün aşırı sararım yani. Sonra bayram e, dolmasını falan şimdiden sarıp buzluğa atmalı. Yani biz video çekmekten, canlı yayın açmaktan, canlı yayınlara gitmekten hiçbir şey fırsat bulamaz hale geldim ben yani. Bilmiyorum diğer arkadaşların durumu nedir. Benimkisi böyle yani arkadaşlar. Öyle işte. Şimdi ben bunları düzgünleyeyim. Ondan sonra da haşlayacağım. Sonra da e, buzdolabı bir, bir miktarını dışarıda bırakıp saracağım inşallah vaktim yeterse. E, bir miktarını da pişireceğim. Bir miktarını da buzluğa kaldıracağım. Öyle e, zamanla yapacağım arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun hepimizin de. Çok kolay değil maalesef. Çok kolay olmuyor. Bu iş kolay, bu, bu iş kolay. YouTube işi kolay olmuyor. Bu iş kolay. Ya bu en kolay iş meğerse en kolay iş ev işiymiş meğerse. Diğer işler zormuş. İnşallah destek olun sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlar. Bu kanalımı kim izliyorsa, bu videomu kim izliyorsa lütfen abone değilseniz kanalıma abone olun. Bize destek olun. İnanın e, e, yani şu bin abone işi çok kötü. Onu tamamlamak lazım. Bir de saate doldurmamız gerekiyor. dört bin saat. Onu da doldurmamız lazım. Onları da canlı yayınlarla yapmaya çalışıyoruz. E, katılım olursa tabii ki. Katılım olmazsa o da olmuyor. Maalesef. E, biz bunu haşlıyoruz. Sonra sarıyoruz. Sonra bakın üzerine böyle yuvarlak yuvarlak limonlar kesip ekşi bir şekilde pişiriyoruz. Zaten bu bağ pek ekşi değilmiş. Bu, bu yapraklar çok ekşi değil. Ben ekşi seviyorum aslında. İşte limon. E, üzerine limon doğrayıp o şekilde de biraz da yağ ilave edip tuzunu da serpip o şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. İnşallah size pişmiş halini de gösteririm. İnşallah canınız çekmesin. Ee, yani o çok üzülürüm öyle olursa. Gerçi herkes şu sıralar bal yapraklarını aldılar. Herkes salamura peşinde. Kimi buzluğa koyuyor. Kimisi ben gibi sarıp, ben sarıp da koyuyorum. Ta, daha lezzetli oluyor, daha güzel oluyor. Çünkü buzluktan bir yaprağı çıkardığınız zaman ikinci kez sarıp güzel olmuyor. Ama e, sarıp da koyarsanız daha lezzetli oluyor. Bol soğanlı iç hazırlıyorum ben. Bol soğanlı. E, biraz bol baharatlı seviyoruz biz. Bol baharatlı yapıyoruz. Üzerine de soğan kıyıp salçayla karıştırıp bir de sos hazırlıyoruz. O şekilde de yeniyor. E bizim malum kışın Karadeniz bölgesi burası. Kara lahanamız da oluyor sevgili dostlar. Bizim kara lahanamız da var yani. Kara lahanayı da haşlayıp tabii kırağı görmesi lazım bizim kara lahanalar. Eğer kırağı görmezse ka- kara lahanayı pişiremezsiniz. Çok zor.
Ee, böyle nasıl diyeyim, çok sert oluyor. Kayış gibi derler ya. Hani tespit hata, teşbih hata olmasın, sanki o şekilde oluyor. O zaman güzel olmuyor. Ama kırağı görmüş, üzeri kar görmüş kara lahana gerçekten çok harika oluyor. Ama bağ yaprağında inanın hiçbir şey yerini tutmuyor ya. Gerçekten. Bağ yaprağı bence ondan daha, yani tabii o da çok lezzetli, harika, lokum gibi oluyor. Ama bağ yaprağı da gerçekten bu işin efendisi. Bağ yaprağı. Her, her kim bulduysa bu dolma işini hem Allah razı olsun diyorum, hem de e, birazcık da şey diyorum, bu iş biraz deli iş <laughs> diyorum. Yani ince ince sar. Hiç ecnebilerde görmedim ben dolma. Hiç dolma sardıklarını hiç ecnebilerin bir tanesinin yemek şeysinde görmedim. Dolma molma sarmıyorlar inanın. Bizden, Türklerden başka, bizlerden başka yok bu bağ yapraklarını ince ince sarıp kalem gibi sarıp da böyle ikram etmek. Ancak bizde var sevgili dostlar. Demek ki misafirperver olmak demek bu demek. En güzelini yedirmek demek bu demek herhalde. Öyle işte sevgili dostlarım. Biraz başınızı ağrıttım, kusura bakmayın. Ay, yapraklarım dağıldı. Başınızı ağrıttım. Aa, hakkınızı helal edin sevgili dostlar. Ee, yapraklarımın suyu kaynıyor bir taraftan da e, içeride. Hemen bunları düzgünleyeyim. Ondan sonra da biz bunları pastak deriz, böyle pastak pastak yapıyoruz böyle. Ee, ondan sonra da haşlayıp içini hazırlayıp arkasından da inşallah pişirip misafirlerimize de ikram edeceğiz sevgili dostlar. Evet, şimdi size pişmişini de bir zaman bir süre sonra göstereceğim inşallah sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, yapraklarımızı sardık, pişti. Bakın, ama dayanamadık, çekim yapmadan önce biraz yiyiverdik. Size e, şu şekilde göstereyim. E, evet, ben estetiğe çok önem veriyorum. Şöyle de gülümüz de var yanı sıra. Evet. Çok güzel, çok seviyorum gülleri. Bu tam mevsimi şu anda güllerin. Evet sevgili dostlarımız, yapraklarımız bu şekilde piştiler. Üzerine limon, ben aldım limonlarını. Limon koyuyoruz böyle. Ya da üstüne limon sıkıyoruz. Üzerine e, zeytinyağı da döküyoruz biz. Zeytinyağı, e, tuz üzerine ekiyoruz. Bu şekilde yapraklarımız çok taze bunlar. Çok körpecik, hemencik pişiverdiler. E, çünkü tazecik zaten, e, kartlaşmamış yapraklar. Çok güzeller. Bu şekilde pişti sevgili dostlarım. Biraz yedik. İnşallah canınız çekmez. İnşallah sizler de sararsınız. Ee, sevgili dostlarım, hakkınızı helal edin. Pek de göstermek istemiyordum pişmiş, pişmiş halini ama e, nasip oldu, göstermek nasip oldu şimdi. Ben aslında gerçekten göstermek istemiyorum. Çünkü insan olur, canı çeker, yemek ister. O yüzden Göstermemek daha güzel gibi geliyor bana. Bilemiyorum yani sevgili dostlarım. Neyse, Allah olmayanı da verir inşallah. Rabbim evlerinize bereket, rızık bolluğu versin. Şu anda bol yaprak var. Herkesin bağında, bahçesinde. Bizim buralar dolu. Karadeniz bölgesi olduğu, olduğu için herkesin bağında, bahçesinde yapraktan geçilmiyor sevgili dostlar. Herkes alıp haşlayıp böyle pişirip ikram ediyorlar birbirlerine. Beraber bir arada yeniliyor, içiliyor. Öyle işte sevgili dostlarım. Evet, bir videomun sonuna geldim. Yapraklarımı paylaşmak istedim sizinle. Ee, seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Haklı, hakkınızı helal edin. Ee, yorumlar bölümüne yorum yazmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Ee, abone değilseniz de inşallah abone olmayı da unutmayın sevgili dostlarım. Ee, bize destek olursanız hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Selamun Aleyküm, rahmetullahi ve berekatühü sevgili dostlar. Allah'a emanet.